Ve merhaba arkadaşlar. Checkpoint aldım. Ha, tamam. Kamp 3'e geldik. Son video bu. Bugün 4 video yaptık. En az
Son olmayabilir aslında ama tamam yani. Ah, Storm.
Kamp 4'e gidip bitireceğiz. Ya tam
Aa, Storm Goggles'da Storm varmış gibi gözükmüyor lan. Çok iyi, ben çok iyi görebiliyorum şu an.
güzel.
Gift ediyorum hemen.
Ya. Evet, bu arada Kamp 4'e gitmek amaç. Ve orada sizin için 4 video, bizim için 4 saat ara olacak. <laughs> Gerçekten 4 saat ara mı bilmiyorum ama.
Siz de en azından belki bu videoyu izlerken eğlenirsiniz.
Aynen.
Tamam.
<gasps> Tamam. Bu arada ben bundan önce haritaya baktım. Canada Glacier ve Shackleton Glacier diye iki yer var. Onlar burada çıkacak karşımıza. Onları ben yazdım. Tamam, onu araştırmama gerek kalmayacak yani.
Chopsters yeni video attı.
Adı ne?
I built Bellingham's Dream 11.
Tamam, iyi izleriz.
Okey, hangi yol daha kolaydır?
Ya bence de.
Ben bu yoldan gideceğim.
O yoldan.
Hı.
Tamam, ben de bu yoldan gideyim.
Daha kolay gözüküyor.
Bana daha zor gözüküyordu ama.
Ha, tamam.
Tamam. Ve Icy Ladder. Ne demek? Bu zıplaya zıplaya.
Allah, Icy Unuttum lan, unuttum lan.
Tamam.
Sende nasıl gözüküyor şu anda? Oha.
Bayağı kötü gözüküyor.
<laughs> Ben de çok.
Sen de bir sen.
Ben de bak böyle.
Aa, şu an canlı hiçbir şey gözükmüyor Storm hakkında bu arada, <laughs> merak ediyorsanız.
100 Robux'a pay to win olmayın çocuklar.
Ya 100 Robux'a pay to win sayılmaz ya ama.
100 Robux'umu harcadım yine.
Kamp 4'e ışınlanma şey varmış mesela. O Game Pass'i. Aa, gitti Storm. O ne değişik bir şey.
Gitti mi?
Evet, gitti Storm bende.
Tamam. O zaman ben Storm Goggles'ımı çıkarıyorum.
Ya en azından bende gitti şu an.
Lan pardon. Heh, dur bekle bekle.
Buradan atlayacak mıyım?
Hı, atla buraya.
Evet, tamam. Aa, kırılıyor.
Dikkat et, çok üstünde durma, kırılıyor.
Okey.
Şimdi buradan şeye gideceğiz. Hii, kırılacak. Allah, kırılmadı, tamam.
Yavaş yavaş. Sağ kol sağ kol. Sakın sakın.
Şuradan gideceğiz.
Ben bu taraftan gideyim.
Koş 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 koş.
<laughs> Tamam. Bu arada garip sesler çıkarıyorsam lütfen affedin beni.
Özür dilemeyi unutma.
Evet, özür dilerim. 1,5 saat sonra da antrenman var. Aha dur, benim bilgisayarın şarjı bitiyor. 34. Takarım, bir şey olmaz. Zaten yanımda şu an.
Şuraya gideceğiz.
<laughs>
Tamam.
Bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Harbi.
Gel, köşelerden gideceğim. Gel.
<laughs> Flash.
Nereden gideceğiz lan?
Buradan bence. Ah hayır ya, karanlık oldu.
Lan harbi karanlık. Hop.
Ölümün eşiğinden döndük. Abi.
Ne? Hop. Tamam.
Allah. Tamam. Zıplayışlar çok büyük gözüküyor da aslında o kadar değil.
Harbi bana da öyle geliyor. O yüzden korkuyorum.
Abi ya, keşke videoları çekerken karanlığa denk gelmese çünkü çok kötü bence karanlık.
Dur bekle, ben Googles'ımı açayım.
Niye Google oğlum? Sen şu an gece gözükmüyor mu?
Ben de bak böyle.
Gece evet, gece sende de.
Hangi taraf?
Şekline Google takan adam. Sen bilmelisin onu.
Bu taraf değil. Gel.
Hayır.
Boş ver, boş ver. Düşmen lazım zaten.
<laughs> Tamam. <laughs> Ya. Ya bura hiç gözükmüyor.
Buradan nasıl? Gel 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 buradan.
He tam şey. Biraz canı vereceğiz artık.
Tamam.
<laughs> Burada da %10 canlılar öldü. Allah rahmet eylesin. Of, baya karanlık oldu. He, çünkü dışarı çıktık.
Ama ben konsantre olmaya çalışıyorum. Hiç konuşmuyorum.
Ve saat daha 9.
Ay siledim.
Saat daha 9 arkadaşlar. Ama oyunda 9 yani şu an 5:35. Saat oyunda 21:00. Aha biri daha ölmüş.
Bro dogs himself. Bekle buradan gel geleceğiz.
Bro Dogs himself diyor ya. Bence herkes Türkiye'de yaşadığımı biliyordur. Şaka arkadaşlar, ben aslında Suri'dim ben. Ben Suri'de yaşıyorum.
Ne? Bansuri.
Suri'deyim arkadaşlar.
Bansuri. Bansuri. Bansuri.
Tam tüm adresimi söylüyorum şimdi falan. Evet.
Arkadaşın adresini söylüyorum arkadaşlar. Oo Türkiye.
Adresim abone olunca çıkıyormuş ya. Öyle bir olay var.
Bir dakika, ben Storm Googles'ını açarsam yok hala.
Saat gece 3 oldu. Allah, canavarlar çıkacak.
<laughs> Şimdi zor yere geliyoruz.
Tamam. Ya bari sabah gelseydik ya.
Pardon, şimdi değil birazdan.
Heh, tamam. Sabah olur o zaman kadar.
Yalnız iyi bitirdik ha.
Yani daha bitirmedik ama.
Şaka maka.
İnşallah bitiririz. Azıcık su içeyim.
Biz bir araba alacaktık.
Oh.
Yok yok yok, o ikinci kamptaydı, pardon karıştırdım.
Aynen, kamp 2'deydi o.
Doğru.
Karıştırdım pardon.
Aa, pengu pengu. Penguları seviyorum. Bunlar bir şey yapmıyorsan değil mi?
Yapmıyor galiba. Emin değilim ya.
Bebeğe bak ya. Bebe bebe.
Allah canını götürüyormuş.
Harbi mi?
Şaka da şaka.
Hı.
Aa geldik. Geldik kamp 4'e.
Şurada baba. Kamp 4 hiç gözükmüyor.
Kaç dakika oldu?
6. Yani 8.
Evet bak geldik kamp 4'e. Şimdi sonuncuya doğru gidelim.
Sonuncu mu? Kamp 4 son değil mi?
Evet kamp 4 son ama oyunun sonu da var. Uçağa gideceğiz şimdi.
Tamam, bu videoda gidelim.
Tamam bu videoda gidelim evet. 6 dakika kısa oldu çünkü.
<laughs> Siz de ne yaptığımızı görün. Burada
Gel checkpoint'i al. Yani suyu dolduralım ve enerjiyi dolduralım.
tüm suyu dolduruyoruz. Enerji şeyini yiyoruz. Bu da gidiyor. Yeni enerji alıyoruz.
Enerji barı.
Yapmamız gereken bu sadece.
Tamam gidelim.
Evet. Checkpoint alacağım ben.
Ha, okey.
Para para. Para para para. Bere bere bere. Böyle bir şarkı vardı eskiden.
Oğlum bende neden farklı bir renk yazıyor?
Evet harbi mavi. <laughs>
Lan! Baksana benimkine.
Disco parti mi oğlum, o ne mavi seninki ya. Bir aynen bir. Heh tamam o değil. Heh.
Baksana benimki nedense daha büyük.
Shackleton Glacier'ı
Ha, şimdi Shackleton Glacier'ı geçmemiz lazım. Bura bayağı zor.
yani heh, yazdım ben bunu ama.
İşte zor taraf burası.
Hiç zor gözükmüyor ya.
Evet, zor şu an gözükmüyor.
Ha, bu şey, bu kolay.
Macil Romanya. Dur ben geri geliyorum merak etme.
<laughs> Ben nerede? Ha şurada gördüm ben.
Duma duma da da duma duma da da duma duma da Mario.
Şimdi dur biz.
Tamam geldim.
Tamam.
Nereden atladın?
Şu direkt yana kadar git. Ya, oha o adamın canı kaç? 10 falan 1.
<laughs> Dur beni bekle beni bekle.
<laughs> Tamam şurada bekleyeyim. Ben o arada şu haritaya bakacağım. Evet biz Canada Glacier geçtik. O vardı ama. Biz Shackleton Glacier'dayız. Bunu geçtik bitiyor.
Hı hı.
O da haritasına bakıyor. Beni mi takip ediyorsun sen ya? <laughs>
Ben haritaya hiç bakmadım bu arada.
Bir şeye bakacağım. Aa bak bir yer Beardmore Glacier.
Şimdi gel buradan gidelim.
Nereden? Tamam. Bu da bizi takip ediyor.
Aa gidilmiyor buradan. Bak yana gidilmiyor.
Ya ama baba İngiliz bu da. <laughs> Bize ben.
Tamam gel atlayacak bir yer bulmalıyız o zaman.
Şura.
Hı, bak şura şura. Şura şura.
O bura değil mi?
Dur hayır hayır. Ha, tam buradan atlayabiliriz bence.
Yok bence risk alma.
Ben atladım buradan.
Ben de attım.
Şimdi şuraya atlayıp tırmanmamız lazım galiba. Ama öyle değil. Böyle.
He tabii tabii.
Tabi tabi.
Şöyle gideceğiz.
Bu herif yani
Hı, bak böyle gideceğiz.
ne sağ mı diyor? Oy diyor, oy.
Oy oy oy.
Şu an burada şu atlayışı yapabilecek miyim? Yaptım tamam.
Just oh.
Caseo.
Şimdi buradan karşıya nasıl atlayacağız onu bulmamız lazım. Burası yeter mi? Ha bak burası yeter. Gel.
Emin misin? Tamam. Ben hep <laughs>
Ben hep önden gidiyorum valla.
o şey Mount Vinson'da ölüşümden sonra travmatize oldum. O klipte o videoyu atayım mı? Ama o ölüşüm ya. O gerek yok aynen.
Yok atma atma öldüğün diyor.
Onda direkt Mount Vinson'a kadar geliyoruz, ölüyoruz yani. Ben ölüyorum. O ölmüyor.
Ah dur. Atlayacağız buraya.
Ha gördüm ben de şey yani. Yok görememişim pardon.
Buraya.
Geri gideceğiz burada. Nasıl doğa böyle bir şey yapmış ya <laughs> Allah Allah. Abi Allah.
Valla ben de bilmiyorum. Şimdi buraya gelin. Şimdi buraya atlayacağız. Gel.
Evet gerçekten en zor yer burasıymış.
Düşüyordum lan. Şimdi alttaki yerlerden şuraya gideceğiz gel.
Aynen bence de o. Hop. Evet, yok %2 canım gitti sadece. %2'den bir şey gelmez.
Ve bitirdik.
Uçak. Ya burada bu nasıl bir glacier abi? Glacier nedir? Bir, onu da bilmiyorum açık konuşacağım ama.
Bak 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 bak.
Buzul galiba. Ah.
Buradan atlayacağız galiba. Atladım ben.
Atladım ben.
Şimdi yürüyeceğiz. Bitti.
Ben de o ara haritaya bakayım.
Valla ben öyle biliyorum. Bitti ama.
Yani <laughs> bir kez bitirdiğin zaman hatırlıyor musun böyle bir yer?
Hı, hatırlıyorum.
Tamam.
İleriye doğru gidiyorduk. Ondan sonra şey oldu.
Heh aynen bir şey gözüktü orada.
Aa evet bitirdik. There's a star.
The
Ama ilk yandaki checkpoint'i al para istiyorsan tabii. 2000 para mı ne verdi bana?
bara bara bara. Hı? Hani parayla ne alabiliyorsun ki?
Normalde oldu bu.
Boostlar falan tamam.
İyi şey denir. Boost, UGC falan. Bilmiyorum.
Aa bir şey.
Aa Invincibility alabiliyor musun 25 olursa?
İyi misin?
Canım hiç gitmiyor.
Çok da umurumda biz
Ha şimdi buraya bayrağını koyman lazım.
toplam he. He.
O 1000 coin verdi bana.
Benim bayram yok.
Amateur oldum ben şimdi. Amateur. İki expedition'ım oldu.
Advanced evet Afganistan bayrağı da buraya geldi.
Tamam gel.
Ben Türkiye'yi niye seçmedim ya? <laughs> Kafam karıştı.
Plane to base camp. Enter plane.
Touch the South Pole.
Okay.
Hep
Private jet ne alaka? Standard plane direkt.
Private jet?
Gel gel standard plane olsun.
He, luxury pack tabii ki. Standard değil.
Gel. Şimdi gidiş yolu. Kaç dakika olmuş?
12 dakika.
Evet şimdi gidiş yolu.
Bu arada
Ta geri gideceğiz.
Discord'u göstermiyor.
Hayır, <laughs> göstermeyeceğim.
En son Discord'u göstermişti arkadaş. Ondan sonra öldü. Karma.
Ya Discord'da hiçbir şey yok ama <laughs> bilmiyorum niye istemiyor.
Oğlum en
Neyse tamam.
Ve gidiyoruz. Evet.
E biz bunu uçakla yapabileceksek biz niye gittik böyle?
Yok, bu geri dönüş.
E alsın bizi bu geri sona götürsün.
Gezdik gezdik.
<laughs> Gezdik.
It was the friends we made along the way.
<laughs> Evet. Gezide de iki kez öldük.
Antrenman. Tamam.
Aa, arkadaşlar ses kapalı olacak şimdi. Tamam. İniyoruz. İnişe geçti uçak. Çok güzeldi, böyle manzarayla gidiyoruz.
The real thing was the friends we made along the way.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ses kapalıydı az önce.
Şu anda geri dönüyoruz. Videodan çıkabilirsiniz şu anda. Ama manzarayı görmek istiyorsanız kalın ve videoya like atmadıysanız like atın.
Manzarayı görmek istiyorsanız kalın. <laughs> Yani 4 video var. 4'üne de atın var.
Aboneliği de dördüne, yani en sevdiğinize like atın.
Evet.
En sevmediğinize de neden bunu sevmediğinizi yorumlara yazın.
Aynen.
Ve kanala tabii ki de hepsini sevdiyseniz kanala abone olun.
Evet.
Ve daha çok Expedition Antarctica videosu istiyorsanız söyleyin, challenge falan yaparız.
Evet doğru.
Yani Expedition Antarctica challenge yaparız yani. Mesela 20 dakikada oyunu bitirme challenge gibi bir şey. Ya da Robux falan harcarız oyuna.
Yok ya. Ben harcamam.
Tamam, ben harcarım.
<laughs> O harcar.
Video falan çekeriz.
Bir şey falan yaparız aynen. 5 dakikada kampa gitme falan böyle.
Hı.
Sevdiyseniz yazın direkt. Biz yaparız bir şeyler, merak etmeyin.
Hı.
Oo dönüşe bak. Vay. Ha bu Mount Vinson.
Storm var galiba.
Bilmem.
Yok, Storm yokmuş.
Yok yok ya. Mount Vinson'dan geçiyoruz. Bu ev öldüğüm yer travma oldu bana.
İkinci kamp.
Dere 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 dere. Bakalım ne var? Müzik Backpack. Search and Rescue ne ya? Search and Rescue diye bir Game Pass var.
Ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Guide var, o tamam. VIP Pro Pack.
Öldüğünde geri
Herhalde.
Aa, Music Backpack.
Stormbox'u.
Ben Music Backpack. Eğer bu videoya
10 like geliyor.
hadi 10 değil de hadi 6 like.
5.
6 like gelirse bu videoya Music Backpack'i Selim'e vereceğim. Test edeceğiz Music Backpack'i.
Luxury yapalım ya. 10 tamam.
Tamam peki o zaman Luxury'yi Selim'e gift edeceğim.
Ha, 10 like gelir. Ya, tamam 6 like gelirse evet.
6 like gelirse Private Jet'i, Luxury falan test edeceğiz arkadaşlar.
Aynen. Bakacağız lüks hayata.
Evet, lüks olarak bitireceğiz Antarktika'yı.
6 like gelir mi bilmiyorum ama
6 like gelirse lüks olarak bitireceğiz.
evet.
Ben gift edeceğim Selim'e, o yapacak.
Kaç Robux lüks şeyi?
Hı?
345 Can alır.
Hı.
Can Baba 2 trilyon Robux var.
<laughs>
6 like biraz büyük biliyorum. Ama
Zaten yapmamak için arkadaşlar.
benle Can like atarız. 4 like sizden de gelsin hadi. <laughs> Hadi. 4 like. Please please.
Ve 2 yorum olacak.
2 yorum. Tamam hadi. Can yapmak istemiyorum ama bakacağız. Bu en popüler video olursa 6 like 4 yorum. 17 dakika oldu video. Kaç dakika? 5 dakikadır falan uçaktayız yani. Bu Shackleton yerine getirdi bizi.
Was the friends we made along the way.
Bu bizi
Yok, bu birinci kampta hani bir yerden hani araba sürüyorduk ya. Araba sürdüğümüz yerde.
He. İkinci kampa kadar geldik. 5 dakikalık uçakla.
The real friend was the friends we made along the way.
Evet. Aa evet, şurada T-Mobil yeri var. Mobil. Bir adam dev bir şey satın aldı, onunla gidiyor. <laughs>
Allah, ben zıpladım.
Hayır.
Ben öldüm. <laughs>
Abi ya.
Expedition'ın sayılmadı ya.
Hiç sayılmadı mı?
Sayıldı sayıldı.
Ha tamam.
2 oldu.
Uçakta yalnız kaldı. Ben de biz de iniyoruz şu an. O kamp 1 mi? Galiba kamp yok. Kamp 1 mi o ya? Kamp 1'e de benziyor ama değil mi?
Kamp 1 1 o.
Nereye götürüyorsun beni ya?
En başa.
Kamp 1'de baş.
Ha? Yok. Kamp 0'da başlıyoruz ya.
He. Evet, şu şeyleri hatırlıyorum. Şuradan tırmanıyorduk falan şu dağdan.
Hı.
4 bölüm oldu ya. Bayağı bir video şey yaptık.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like.
Bu acaba buraya kadar izleyen var mıdır? Yoktur herhalde. Var.
Eğer buraya kadar izlediyseniz sizi bilelim. Yorumlara şey yazın. At kafası yazın. Yorumlara at kafası yazın. Biz de eğer buraya kadar izlediğinizi görelim ve kanalımıza abone olalım.
At kafası baba işte şey yani ya da at kafası yazmak istiyorsanız direkt 18 nokta nokta 30 yazın. Username, sonraki video sizin adınızı söyleyeceğim. Vay.
Evet, sonraki videoda sizin adınız çıkar ama 2 gün beklemeniz lazım.
Heh, geliyoruz. Yani 2 gün yani zor bir şey tabii. Buraya kadar izleyen var mıdır ama göreceğiz.
Ona yoktu.
Evet, bu çünkü evet indik. Bu çünkü yani 4 videonun en sonu. Bu toplam 1 saat falan ediyor yani. Ama bu videoda 1 saatin bu 20 dakika oldu ya. Bayağı bir uzun uçtuk biz. O sniper'ım da var arkamda. Vay. Aa, şu ne var şu? Ne SP mi ne yazıyor? Şurada bir şey yazıyor. Antarktik. Antarktika bir şey. Allah bilir.
Bak, Enjoy the Views diye bir başarı varmış.
Nasıl? Alıyoruz.
Take a plane ride from the South Pole to Base Camp.
Ha, ben aldım az önce. Sende yok mu?
Yok bende.
Sen iki kez de mi öldün şeyde?
İkisinde de zıpladım ben.
Tamam, evet geldik. 20 dakika oldu video. Hadi bay bay. Bu da son videoydu.